Bakış açımı değiştiren bir şey öğrendim. Bir insanın sürekli kötüyüm, hastayım, hiç iyi değilim, mutsuzum, çok şanssızım demesi dua hükmüne geçer. Daha önce şu ayeti hiç duydunuz mu? İnsan hayrı için dua ettiği kadar şerri için de dua eder. İsra suresi 11. ayette. Peki soru şu: hiçbir insan kendi şerri için elini açıp dua eder mi? Tabii ki etmez. Etmeyeceğine göre demek ki ağzımızdan çıkan her söz, her cümle dua hükmüne geçmektedir. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur: Bela insanın diline bağlıdır. Bir insan gelecekte ne yaşayacağını merak ediyorsa bugün ne konuştuğuna baksın. Kaderimiz konuştuklarımıza bağlıdır, der eskiler.